Herkese merhabalar, nasılsınız efendim? Umarım sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Umarım keyifler moraller yerindedir. Yepyeni bir oyunla yine birlikteyiz efendim. Bir ilk izlenim tadında sizlere bu oyunu sunmak istedim. Ben şöyle oyunun iki üç saatlik kısmını oynadım ve gerçekten ilginç bir şekilde keyif aldım. Ve bu basit görünümlü oyunu sizlere tanıtmak istedim. Bilmeyen dostlarımız da keşfetsin istedim. Steam üzerinde çıkış yapmış bir oyun. Aralık ayının son haftalarında çıkış yapmış. Yani yeni bir oyun diyebiliriz buna. Steam üzerinde altı T L gibi, yani bedava gibi diyebileceğimiz çok uygun bir fiyatı var. Dilerseniz siz de hani indirim beklemeden indirimsiz fiyatıyla altı T L bence hiçbir şey değil, alıp bu oyunu deneyim edebilirsiniz. Şimdi dostlarım oyunumuz gerçekten çok basit. Oyuna geçmeden önce ben size kısa bir oyunun yapısını anlatayım. Gerçekten çok basit. Böyle yani basit, böyle hani stres atabileceğiniz, kafa dağıtabileceğiniz, arada gireyim ya böyle işte ne bileyim uzun oyunlardan, böyle multiplayer oyunlardan yoruldum biraz, iki böyle gireyim kafamı, e, iki gireyim böyle biraz stres atayım, kafa dağıtayım diyebileceğimiz oyunlardan birisi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani ilginç de bir oyun bu basit yapısıyla, hatta böyle bağımlılık yapan bir yapısı var da diyebilirim. Şimdi oyunumuz arkadaşlar, ben şuradan karakterlere nereden bakıyorduk? Ha, şuradan start diyerek mi bakıyorduk? Bu power up kısmında dostlarım oyun içi para biriktirerek burada işte oyunda aldığınız böyle düşen, e, denk gelen yeteneklerin yükseltmesini yapabiliyorsunuz. Oyun içi biriktirdiğiniz paralarla biraz, e, tabii, e, ilk seviyeden sonra verdiğiniz hani para birimi de ona göre artıyor. Yani hepsini işte son seviyeye getireyim, yükselteyim derseniz birazcık tabii ki zaman ayırmanız gerekecektir diye düşünüyorum. Efendim oyunumuz çok basit. Dilerseniz oyunumuza da geçelim. Şöyle karakterler var. İlk oyuna başladığınızda sadece şu Antonio ilk karakter gözüküyor arkadaşlar. Sonrasında işte yeni yeni karakterler böyle kilitli şekilde açılıyor. Siz onu para birimiyle karakterinizi açabiliyorsunuz. Bu karakterlerde ne oluyor? İşte ne bileyim, e, bu ilk sıradaki karakter böyle halatla falan böyle kamçı gibi bir şey kullanıyor. Ne bileyim diğeri böyle daha büyücü sınıfı, diğer başlar başlamaz elinde asa gibi bir silah ile başlıyor. Ne bileyim bir tanesi işte böyle bıçakla başlıyor. Bir tanesi direkt, e, oyunda hani yine ilerlediğinizde denk gelebilecek yetenekler bunlar ama direkt başlar başlamaz mesela Porta, e, yıldırım özelliğiyle başlıyor. Büyücü gibi karakterler de var. Tabi bu bu silahlar hani sadece, e, bu karakterlere özel değil, sadece bunlar direkt oyuna başlar başlamaz, e, elinizde oluyor efendim. Oyunu oynarken mesela bu diğer silahlar da denk gelebiliyor sizlere. Ben şimdi ne oynasam? Mesela en son bu Porta'yı açmıştım. Porta ile oynayalım. Oyunumuz arkadaşlar, haydi başlayalım. Gördüğünüz gibi piksel grafikli ve böyle eski retro, nostaljik diyebileceğimiz o Atari, Nintendo dönemlerinde yansıtan çok tatlı sıradan bir oyun. O zamanlarda da severdim böyle bir nevi challenge'ımsı, hayatta kalmaya çalışıyorsunuz.
Ne kadar kalabilirseniz, ne kadar mücadele edebilirseniz. Ben şu ana kadar dediğim gibi oyunun iki üç saatlik kısmını oynadım arkadaşlar. Şu an hemen direkt başlar başlamaz seviye aldık. Başladığınızda dediğim gibi iki üç seviye gibi hani, e, yeni seviyeleri almanız daha kolay oluyor. Ben şunu bir açmak istiyorum. Bu etrafımıza böyle çemberimsi bir alan veriyor ve gördüğünüz gibi şöyle direkt düşmanları hasar vurarak böyle direkt yanına yaklaşarak halledebiliyoruz efendim. Oyunumuzun yapısı çok basit arkadaşlar. Tek yaptığım, şu an ben gamepad ile oynuyorum. Dilerseniz klavye ile de oynayabilirsiniz. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, sadece karaktere yön veriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu mavi mavi gözüken şeyler yukarıda gördüğünüz o mavi X barını dolduruyor efendim. X, e, puanları diyeyim sizlere. Şimdi buradan şu mesela Cross, bu da fena değildi. Şu Santa Water, bu da fena değil aslında. Hangisini alalım? Hadi Cross alalım. Bu böyle bir bumerangımsı bir şey vuruyor. Efendim bu aldığımız yetenekler mesela şu sol üstte de görüyorsunuz. Bunların seviyesi falan da artıyor. İşte iki, üç, dört, beş falan diye ilerliyor. Hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Oyunun yapısı çok basit. Tek yapmanız gereken, klavyeyle mi oynuyorsunuz, işte gamepad'le mi oynuyorsunuz? Tek yapmanız gereken sadece karaktere yön veriyorsunuz. Bu gördüğünüz o saldırı, e, saldırıları ben yapmıyorum. Direkt karakteriniz, e, otomatik olarak gerçekleştiriyor efendim. Çok sade bir yapıda. Basit, sıradan ve gerçekten ya böyle hani, e, arkadaş listemde ve bir dostumun sayesiyle de hani keşfettiğim bir oyun oldu. Dedim yani fiyatı da uygunmuş, bir bakayım. Millet baktım böyle bir oynuyor bu oyunu. Yakın dönemde Steam'de çok popüler olmuş bu oyun dostlarım. Dedim neymiş bu, bir bakayım falan. Bir girdim böyle iki üç saat büyülenmiş gibi kaldım. Gerçekten bayağı sarıyor dostlarım. Mesela buradan ne yapabiliriz? Şunu alayım, bu böyle bir alan hasarı vuruyor dostlarım. Bakın şu kuş bize bir, bir nevi yardım ediyor. Bir nevi değil, yardım ediyor aslında. Aha şu geldi. Mesela şimdi bende bu alan şeyi olmasa ben bunların arasına girdiğimde canım gidecekti ama biraz yine gitti ama. Şu mesela yarasaları bir seviye gibi olan minion gibi gözüken yarasaları direkt aldığım garlic yeteneğiyle direkt hemen, e, ne denir, absorbe edip öldürebiliyorum efendim. Mesela yeni bir şey daha geldi. Mesela King Beetle. Bu da olabilir. Fire Wand da iyi aslında. Magic Wand. Aa, aslında güzel şeyler denk geldi. Bu ilki King Beetle alan hasarı vuruyor böyle. Yine etrafınızda bir çemberimsi böyle belli bir cooldown şeyinde alan hasarı vuruyor. Bu yine bunu açabiliriz aslında. Hadi Fire Wand açalım. Bu da böyle bir alev atıyordu. Aynen şöyle gördüğünüz gibi.
Ne kadar dayanabilirseniz tekrar tekrar oynayabiliyorsunuz. Dayanabildiğiniz kadarıyla. Ben şu ana kadar sanıyorum, e, on beş dakika kadar falan dayandım. İlerleyen, e, yirmi dakika dayanırsanız, yirmi dakika ve üstünde dayanırsanız sanıyorum bir göz attım da, e, yirmi dakika ve üzerinde bir tane başarım kazanılıyordu. O da bir dikkatimi çekti öyle bir göz atarken efendim. Vallahi oyun keyifli dostlarım. İzlerken ne derece keyif alırsınız bilmiyorum. Ha, mesela şu Whip. Mesela bu ilk karakterimizdeydi değil mi? Biz onu açsak direkt bu kamçı gibi, e, yakın saldırı vuruşu direkt gelecekti bize. Ama şu an mesela yine denk geldi. Hadi açalım. Bakın şimdi. Bak. Bakın yakın, yakın saldırı vuruyor. O size bahsettiğim o Antonio ilk karakteri açsak mesela bu direkt başlar başlamaz bize gelecekti. Oyun güzel. Böyle, e, rastgele denk geliyor. Bir nevi farklı farklı build'lar yaparak böyle bir nevi böyle bağımlılık yapıcı da bir yanı var efendim. Keyifli bir oyun. Bakalım. Umarım videoda güzel dayanabiliriz. on dakika üstünde dayansak tatlıdır. Ben size böyle bir, e, yeni oynamaya başlamışken baktım bu oyunu da pek bilen yok, hani böyle popüler olmuş ama çok böyle kanalımda dedim bir anlatayım. Bilmeyen dostlarımız da görsün, bir tanıtımını yapalım bu oyunun. İlk seviyelerde kolay oluyor ama dakikalar ilerledikçe dostlarım, benim biraz canım gitti bu arada. Şöyle mesela meşale gibi gözüken şeylerden nerede o gör, az önce görmüş müydük? Onlardan da dostlarım, ee, mesela ne bileyim can düşebiliyor falan. Oradan da kırarak bir şeyler düşürebiliyorsunuz. Görürsek tekrardan göstereceğim sizlere. Dakika ilerledikçe bu üstünüze saldıran bu sürüler, düşmanlar da tabii ki etrafınızı fena halde gitgide sarıyorlar. Neredeyse göz gözü görmeyecek hale geliyor. Valla enteresan. Mesela bak şu an ne düştü? Para düştü sanıyorum değil mi? Para mı düştü? Aynen sanıyorum. Sağ üstte gözlemleyebilirsiniz. Ben şurayı bir kırayım. Ha mesela şu an canım çok az değil ya. Bu bir kalsın. Ben şuranın etrafında böyle bir taktik olarak kasarsam ne geldi? Crown. Hmm. Bu da olabilir aslında. Lightning Ring. Hadi Lightning Ring yazalım. Seviyesini arttıralım da. Bu Lightning özelliği de güzel dostlarım. Yıldırım çarparak alan hasarı vuruyor. Çevrenizdeki düşmanları bu şekilde öldürebiliyorsunuz. Ben mesela şuradan hemen şu kutuyu alabilirsem çok nezih olacak. Evet. Hadi bakalım ne çıkacak?
Böyle hazineler çıktığında da dostlarım işte e, sahip olduğunuz yeteneklerin e, seviyesini arttırıyor. Mesela şu an <coughs> affedersiniz, Garlic özelliğimiz üç seviyeye çıkmış oldu. Ödül kazanmış olduk yani. Böyle şansımıza. Oo, yine mi geldiniz siz? Ya bu ilk bunları gördüğümde bunları biraz mesela bunlar şöyle de geçebiliriz. Ben direkt geçeyim şöyle. Bir tık canım azaldı ama ben ilk bunu oynamaya başladığımda bunlar sardı, böyle öldürmeye çalışıyorum, öldürmeye çalışıyorum. Gitgide yaklaşıyorlar, hemen de ölmüyorlar falan. Etrafınızı sarınca bir yandan da diğer düşmanlar geliyor ya. Biraz problemli olabiliyor. Ben şurada bayağı birikmiş dostlarım. Şunları bir alsam çok nezih olacak. Ee, ne yapalım? Ben şunu bir iki seviye çıkarayım. Şu bumerang tarzı cross özelliği de hiç fena değil. Ben hatta canımı da şuradan bir alsam. otuz can bastık, güzel oldu. Nezih oldu. Tatlı oldu. Oyun dostlarım Steam'de çok ucuz. altı T L, tekrar ediyorum. Alma düşüncesi olan dostlarımız için bence hiçbir şey değil. Ha, dilersen indirim beklersin, ne bileyim iki üç liraya mı düşer, bir liraya mı düşer? İndirim de bekleyebilirsin. üç dört liraya falan düşebilir belki. Ama indirimsiz fiyatıyla da yani böyle sanıyorum uzun bir keyifle <laughs> oynatacak bir oyuna benziyor. Çünkü bağımlılık yapacak tuhaf bir yanı var. Ha, alırsan ne kadar oynarsın? Belki aa onu almasaydık iyiydi ya. Canımız zaten doluydu, boş yere can bastık ama neyse, şurada bir tane daha var. Şimdi Garlic özelliğimizi arttırabiliriz. Lightning Ring'i arttırabiliriz. Hangisini arttırsak? Garlic de iyi aslında ama hadi Lightning'i dört seviyeye çıkaralım. Yok pardon, üç seviye miydi? Dikkat edemedim. Oyun heyecanıyla. Aa ama ya şu Garlic özelliği dostlarım hani alan olarak vuruyor ama birden e, çok yakınına gelince de mesela ben şunu aldım. Hah tamam. O canı ister istemez çok yaklaşınca alabiliyorum. O yüzden. Ama güzel böyle e, alan hasarı vuruyor ya. Mesela bakın şöyle. Mesela bana çok yaklaşanları direkt şöyle alabiliyorum. Gördüğünüz gibi bakın. Yaklaşmalarına çok izin vermeden o böyle alan hasarı vuruyor. Çember. Sarımsak sarımsak. <laughs> Vampirler ederler yani sarımsaktan korkarlar, çekinirler falan, uzaklaştırırsınız sarımsakla. Öyle anlatılır ya. Mesela bakın üstümüze sürü halinde geldiler. Normalde canım çok daha gidecekti ama bu garlic yeteneğimizle onları absorbe ettik. Kalkan gibi bir nevi.
Shield kalkan da var da. Mesela bak yine geliyor üstüme ama şunları üstüme sürersem biraz sıkıntı olur. Aynen aynen aynen. Bak yine geliyorlar, bak yine geliyorlar. Ben şu yukarıda çok uzaklaşmayalım da orada bir can vardı. Onu kaybetmeden bir canım azalmaya başladı. Onu bir alsaydım iyiydi. Hadi şuradan bir can çıksa çok nezih olacak ya. Bakalım ne kadar dayanacağız. Bakalım ne kadar dayanacağız. Ben şuradan bir ben şuradan bir şunu alsam. Ha. Hadi bakalım. Şansımız yaver gidecek mi? Şans bizden yana olsun. Güzel. Ee, o özelliği almış mıyız? Tamam. O Fire Want muydu? Want muydu? Ha tamam. İki seviye çıktı. Güzel. Nezih oldu. Şu an gene idare edebilecek şeyde ama birazdan göz gözü görmeyecek. Bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Dayanabildiğim kadar dayanacağım dostlarım. Böyle dediğim gibi stres atabileceğiniz basit yapıda anlattığım gibi gördüğünüz gibi sizin de çok sade sıradan bir oyun. Tek yapmanız gereken karakteri yönlendirmek. Tabi sanıyorum biraz para biriktirince falan onu size başta anlattığım o power up kısmında yetenekleri arttırdığımızda sanıyorum biraz biraz daha ilerlememizle ona göre aldığımız oyun içi kazandığımız yetenekler doğrultusunda üstüme fena halde bir sürü geliyor. Ben şuradan bunu alsam çok nezih olacak. Aynen. İlerleyen seviyelerde o açtığınız hani yükselttiğiniz yeteneklerle e, biraz daha ilerlemeniz daha kolay olabilir. Ben şu an dediğim gibi oynadığım süreç boyunca yani dediğim gibi iki üç saatlik bir kısmını oynamıştım zaten. on beş dakika kadar falan dayandım maksimum. yirmi dakika ve üzerinde dayanırsak sanıyorum iyice vallahi yani zaten on dakika sonrasında göz gözü görmüyor. yirmi dakika ve üzerinde devam ederseniz, hayatta kalırsanız kim bilir oyun ne hale geliyordur. Ya şu yarasalar mesela büyük büyük bir şey bunlar. Bazı düşmanlar kolay ölmüyor arkadaşlar. Bunlardan sürekli kaçmanız falan gerekiyor. Abi ben bir can bulamadım, gözünü seveyim. Ben bir can bulmam lazım. Aha orada da şey düştü lan. Abi benim etrafımı çok fena sardınız ama siz. Benim etrafımı çok fena sarıyorsunuz ama siz. Olmaz ki. <gasps> Eyvah! Eyvah eyvah eyvah. Ben şuradan hemen bunu alıp aradan kaçmam lazım. Ölmeden kaçmamız lazım. Canım azaldı. Oo, üç seviye çıktı sanırım. Az önce iki seviye mi çıkarmıştık onu? Aynen üç seviyede bunu çıkardık arkadaşlar. Bir de mesela speed var e, karakterinizin. Ha, bu da güzel oluyor. Böyle ultimate tarzı özellikler de denk gelebiliyor arkadaşlar. Bu da armormuş. Armor da alalım abi.
Oh, çok nezih oldu ya. Çok çok enfes olmadı mı? Arada öyle işte ee, o meşale gibi şeylerden işte ultimsi, ultimsi ne ya? Ultimate <laughs> özelliği gibi şeyler de çıkabiliyor arkadaşlar. Aa, gene etrafımı sardılar. Ben buradan canım gidecek ama hızlı bir çıksam iyi olacak. Çünkü dakika ilerledi ve benim direkt bir cam falan bulmam lazım. Etrafımı daha fazla sarmadan bunlar. Bir yerden. Bakın büyük büyük düşmanlar geliyor. Tek seferde e, tek vuruşta öldüremeyeceğiniz düşmanlar denk gelmeye başlıyor falan arkadaşlar. O yüzden size anlattığım gibi dakika ilerledikçe oyunda hayatta kalmanız da ona göre zorlaşıyor. Mesela şu üstte kuru kafa şeyinde görebilirsiniz. bin sekiz yüz doksan bir düşman avlamışız şu an bu oyun esnasında. Şu sağ üstte de yine para birimini görüyorsunuzdur. on iki seviye olursak yeni bir yetenek daha gelecek bize. Her seviye atladığınızda bir yeni yetenek kazanıyorsunuz efendim. Oo bakın. Oo işte çok fena oldu. İşte çok fena oldu. İşte çok fena oldu. İşte çok fena oldu. Oo çok fena oldu ya. Çok fena oldu. Biraz daha dayanabiliriz diyordum da neyse. Evet, haydi menüye geçelim. Bir tane başarım almışız. bin H P diyor. on bir dakika dayandık. Biraz daha böyle on, on dört on beş dakika yine dayanırım diyordum ama olmadı. Sağlık olsun. Bakayım şuradan açabileceğim bir, yükseltebileceğim bir yetenek var mı? Mesela şu Move Speed oyun esnasında bir denk geliyor. Şu bazıları denk gelmedi. Onu sanırım oyun esnasında bazılarını keşfetmek, bulmak mı gerekiyor? Şu cooldown geliyor mesela. Meat kısmı falan geliyor. Armor geliyor. Armor'a basacağım da o biraz yüksekmiş. Ee, şans falan var. Burada dediğim gibi benim tahminime göre tabii ki oynanış ee, biraz zaman alır ama burada para biriktirip biriktirip burada işte tercihinize göre yükselttiğiniz şeyler, yetenekler doğrultusunda bu power up'ları oyun esnasında biraz daha hayatta kalmanız daha rahatlıyordur diye düşünüyorum. Çünkü hani bunu aldığınızdaki etkiler artıyor ya. Öyle düşünüyorum. Evet efendim, böyle hatta durun bir dakika, şuna verebiliriz istersek. Move Speed'e verelim hatta, aynen. Bir tane daha verebiliriz. sekiz yüz kırk para istiyor. Onu ben para şey yapınca, biriktirince alırım efendim. Dediğim gibi böyle, aa bakın bir karakter daha gelmiş. yedi yüz puana yedi yüz puana yeni bir karakter daha açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi şurada karakterlerin özellikleri işte, e, biraz biraz birbirinden farklılık sunuyor efendim. Böyle dostlarım, oyunumuz bu şekildeydi. Sizlere böyle bir ilk izlenim tadında böyle bu basit ama bağımlılık yapacak bu tatlı oyunu ve stres attıracak bu keyifli oyunu göstermek istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım oyun ilginizi çekmiştir. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok uygun. Steam'de altı T L bence hiçbir şey değil. Dilersen indirimi bekleyip de alabilirsin ama altı T L direkt indirimsiz fiyatıyla da bence çok çok uygun. Steam'de bu oyuna bir ilginizi çektiyse göz atabilirsiniz ve bir şans verin derim. Bence tatlı, basit, e, ama işini iyi yapan güzel bir oyun olmuş efendim. Evet efendim, farklı videolarda, farklı sohbetlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum ve lütfen kanalımı takipte kalmayı unutmayınız ve videolarımı beğenirseniz bana güzel desteklerinizi vermiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Ben Enes Gemci. Yeni videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.